Sayın Valim, Sayın Başkanım, izninizle efendim fotoğraf rica edelim.
Bir kez daha bir şey söylüyorum. Sadece 8 Mart değil, 260-365 günün de kadınların egemen olmasını istiyoruz. Hatta ve hatta bugün bu süreçte Sakarya Esnaf ve Sanatkar Odalar Birliği olduğu gibi Türkiye'de meslek kuruluşları içerisinde genel kurul sürecimiz vardır. Kadın yöneticilerin olmasını ben özellikle istirham ediyorum. Kendilerinden söyledim. Hatırı sayılı derecede de biz yönetici arkadaşlarımız oldu. Olmaya da davet ediyorum. Buradan da davet ediyorum. Geçen sene davet ettim. Çünkü benim için diyorlar ki çok eskiden beri yapıyor. Evet, ben çok eskiyim ve görevimi bir kadın başkana devretmek istiyorum. Gününüzün hayırlı olmasını diliyorum. Yılın böyle olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun. Vallahi devredeceğim. Birisi olsun, kendim devredeceğim. Ben tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.